Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda fiyat performans oranıyla dikkat çeken Monster Abra A yedi ve on bir nokta iki modelini inceliyoruz. Hem oyun testlerini sizlerle paylaşacağız, hem oyun oynayacağız, hem de merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını bu videoda sizlere aktaracağım. Şimdi başlayalım. Şimdi özellikle bu bilgisayarı incelerken neden fiyat performans e, vurgusu yaptım? Ben kasa özelliklerini, kasa deneyimini ekstradan beğendiğim için diyebilirim. E, ben e, daha önce YouTube kartlarından da görebilirsiniz. Tulpar T yedi V yirmi nokta iki modelini incelemiştik. Kasa olarak biraz benzediklerini söyleyebilirim. O yüzden kasayla ilgili özellikler hoşuma gitti ve teknik özelliklere geçmeden önce kasa tasarım detaylarıyla başlayacağım. Şimdi on yedi nokta üç inçlik bir bilgisayar aklınızda biraz ağır, büyük, hantal geliyor olabilir ama bu bilgisayar iki nokta beş kilogramlık bir ağırlıkla beraber geliyor. Ayrıca çerçeveleri de ince bir ekranla beraber geliyor. Bu yüzden on yedi nokta üç inç hissini çok da fazla almıyorsunuz diyebilirim. Yani bir oyuncu bilgisayarı olarak değerlendirdiğinizde bu fiyat segmentinde baktığınızda ağırlık dengesi ve boyutları iyi bir bilgisayar diyebilirim. Yine Monster'ın pek çok modelinden alıştığımız turbo tuşu bu bilgisayarda da kullanılıyor. E, turbo yani normal kontrol merkezinden de bilgisayarın modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle turbo fan tuşuyla beraber maksimumda da fanı çalıştırabiliyorsunuz. Ama doğrudan bu tuş yardımıyla bilgisayarın işte oyun mu oynayacaksınız, turbo performansında mı çalışacak ya da ofis modunda mı çalışacak diye ayarlayabiliyorsunuz. Bu tuş kırmızı bir aydınlatmaya sahip ve bu kırmızı aydınlatmayla beraber turbodaysa en yüksek baremde yanıyor ya da ofis modundaysa herhangi bir şekilde ışık bulunmuyor. Onun yanında da açma kapama butonunu ve hemen onun da yanında bildirim ışıklarını görüyorsunuz. Hemen bu alanda, yani menteşenin üstünde monitör tarafında Monster yazmıyor. Monster, bu bahsettiğim tuşların orada yeşil bir çizgi var ve menteşenin üstünde, yani ekranın orada değil de Monster yazısı kasada yazılmış. Bu yeşil çizgi de hoş bir detay oluşturuyor. Klavyeye gelelim. Ayrık tuş modunda ayrık tuş dizaynına sahip. Tam e, Türkçe Q klavye kullanılıyor. Numpad de var. E, numara tuşlarında kullanabiliyorsunuz. E, R G B klavye, tek bölgeli R G B klavye. Bunu kontrol merkezi uygulamasından tek renkli olarak istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca belli bir saniye aralığında renk değiştirecek, otomatik renk değiştirecek şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin dört saniyede bir değiştirecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine kontrol merkezinde bunun parlaklık ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Yani hem kontrol merkeziyle, uygulamayla bütünleşik anlamda güzel çalışan bir bilgisayar, hem de kasa detaylarında hoşuma giden özellikler olduğunu söyleyebilirim. Hemen çok fazla uzatmadan giriş çıkış portlarıyla incelememize devam edelim. Sol tarafa bakacak olduğumuzda Gigabit Ethernet portuyla beraber U S B iki sıfır bağlantısını görüyoruz. İki tane de üç buçuk milimetrelik ses jack'ı var. Bunları mikrofon ve kulaklık çıkışı olarak kullanabilirsiniz. Sağ tarafa bakacak olduğumuzda iki tane A tipi U S B üç nokta bir bağlantısı var. Ayrıca kart okuyucusunda sağ tarafa konumlandığını görüyoruz. Arka tarafa bakacak olduğumuzda güç girişi en sevdiğimiz portlardan biri olan U S B Type-C ve H D M I ile beraber iki tane de mini display port çıkışı olduğunu görüyoruz. Yani bu bilgisayarı alan bir kişi arkaya üç tane monitör takabilir. Bu da güzel bir detay. Gelelim Monster Abra A yedi V on bir nokta ikinin ekranına. Ekran tarafındaki deneyimi gerçekten beğendiğimi söylemek istiyorum. onuncu nesil işlemcili Abra modellerinde zaten ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz'e çıkartıldı. Önceki modellerde altmış hertz'di. Bu zaten başlı başına büyük bir değişiklik, yenilik. Ayrıca I P S ekranla beraber geliyor. Yani sadece oyunculara yönelik değil, iş yapan insanlara da, e, iyi bir ekran çözümü. I P S ekranların renk doğruluğu ve geniş görüş açısı en büyük avantajları. yüz yetmiş sekiz dereceye kadar bir ekran görüş açısı var. Mat bir ekranla beraber geliyor. Işıklı yerlerde ya da güneş yansıması olan noktalarda da başarılı bir görüntü veriyor. on yedi nokta üç inçlik ekran Full H D çözünürlüğünde. yüz yirmi hertz'lik yenileme hızıyla beraber özellikle rekabetçi oyunlarda hızınıza hız da katıyor. Daha yumuşak, daha hızlı bir, e, görüntü deneyimi alıyorsunuz. Bu da sizin gözünüzün yorulmasını da engelliyor. Ayrıca rekabette de size avantaj sağlıyor. Şimdi teknik özelliklere geçelim. Oyuncu bilgisayarı satın alırken özellikle ses deneyimi de önemli. Çünkü hem oyun oynarken aldığınız sesler, hem film izlerken duyduğunuz sesler, hem de müzik dinlerken, e, ses kartının iyi olması ve iyi bir deneyim sunması önemli. T H X sertifikalı bir ses deneyimi, ses kartı var. Ayrıca bu T H X yazılımı üzerinden ince ayarlarda yapabiliyorsunuz. Özellikle hem oyunlarda hem filmlerde hoşuma giden bir ayar. E, diyaloğu keskinleştirebildiğiniz bir ses ayarı var. Ayrıca burada equalizer'ı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ya da ses sistemi mi kullanıyorsunuz, kulaklık mı kullanıyorsunuz? Pek çok ayarı değiştirebileceğiniz bir, e, yazılım ara birimi var. Bunun yanında kablosuz bağlantılarda da oldukça iddialı yeni nesil bir bilgisayar. Bluetooth beş nokta bir var. Bluetooth beş nokta bir ile beraber kablosuz ses cihazlarına ses gecikmesi düşük bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Özellikle kablosuz bir kulaklık taktığınızda bu sizin için güzel bir avantaj. Diğer bir kablosuz özellik ise Wi-Fi altı. Intel'in onuncu nesil işlemcilerinde Wi-Fi A X teknolojisi kullanılıyor. Eğer, e, Wi-Fi altı ya da A X teknolojisini destekleyen bir modeminiz varsa daha düşük gecikmelerle gigabit hızında kablosuz hızlara ulaşabiliyorsunuz. Bu da özellikle rekabetçi oyunlarda, online oyunlarda size avantaj sağlayacak bir detay. Gelelim işlemciye. İşlemci tarafında Intel'in onuncu nesil Intel Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemcisi güç veriyor. Bu işlemcinin baz çalışma frekansı iki nokta altı gigahertz. Turbo Boost ile hızını beş gigahertz'e kadar çıkartabiliyor. Fiziksel olarak altı çekirdekli, Hyper-Threading'li olarak sanal on iki çekirdek olarak çalışabiliyor. İşlemcinin de performansı Zaten gayet yeterli, başarılı bir performansı var. on iki megabaytlık bir ön belleği var. on dört nanometre teknolojisiyle üretiliyor. İşlemcinin T D B değeri ise kırk beş watt. Hemen işlemci ile ilgili test sonuçlarımıza geçelim. Cinebench R yirmi testinde çoklu çekirdekte üç bin altı puan aldı. Tek çekirdekte ise dört yüz doksan iki puan aldığını görüyoruz. Diğer bir testimiz Geekbench beş. Geekbench beşte tek çekirdek performansı bin iki yüz elli iki, çoklu çekirdek puanı ise beş bin kırk beş. Disk tarafına bakacak olduğumuzda içerisinde Samsung üretimi P M dokuz yüz doksan bir adlı bir S S D kullanılıyor. N V M E tabanlı bu S S D fabrika verilerine göre bakacak olduğumuzda iki bin elli megabayt saniye okuma, yazma hızında ise saniyede bin megabayt hızını, e, veriyor. Bizim yaptığımız testlerde ise okuma tarafında bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yazma tarafında da dokuz yüz elli bir megabaytlık bir hızlara ulaştık. Yani fabrika verilerine yakın yazma okuma hızları elde ettik. Bu da diskin verileriyle uyumlu olduğunu gösteriyor. Başarılı bir performansa sahip. Yani bu segment için başarılı diyebileceğimiz bir performansa sahip. Genişletme imkanlarından da bahsedeyim. Cihazın içerisinde iki tane N V M E portu var. Yani iki tane bu S S D'den takabiliyorsunuz. Ayrıca bir tane de iki buçuk inçlik bağlantı portu var. H D D ya da iki buçuk inçlik S S D'leri bu bilgisayarda takabiliyorsunuz. Yani toplamda üç tane hard diski satın alırken de konfigüre edebilirsiniz ya da sonradan ekleyebilirsiniz. Ve gelelim RAM tarafına. Bilgisayarın fiyatı uygun olsun diye sekiz gigabaytlık RAM ile beraber geliyor. D D R dört formunda ve iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz hıza sahip bu RAM. İçerisinde iki tane RAM yuvası var ve altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Bunu da ürünü satın alırken konfigüre edebiliyorsunuz ya da sonradan ekleyebiliyorsunuz. Ve gelelim ekran kartına. Sonuçta bir oyuncu bilgisayarı inceliyoruz ve bir oyuncu bilgisayarı için en önemli bileşen ekran kartı. Ee, G T X bin altı yüz elli ekran kartıyla beraber geliyor. Samsung üretimi G D D R altı formunda dört gigabaytlık video belleği var. Grafik biriminin normal çalışma frekansı bin üç yüz seksen megahertz, boost hızı ise bin beş yüz on beş megahertz. Peki nasıl skorlar elde etmiş? üç D Mark testinde Fire Strike'da sekiz bin dokuz yüz doksan bir, Skydiver'da yirmi beş bin sekiz yüz kırk yedi, Time Spy'da ise üç bin yedi yüz elli sekiz puan almayı başardı. Ve gelelim oyun testlerine. G T A beş hala herkesin en çok sorduğu, G T A beşi açar mı diye sorduğu oyunlardan bir tanesi. G T A beşte Full H D ve DirectX on bir modunda en yüksek ayarlarda ortalama ilk etapta doksan bir, ikinci etapta seksen dört, üçüncü etapta seksen yedi, dördüncü etapta yüz bir ve son etapta ise doksan beş ortalama F P S verdiğini görüyoruz. Diğer bir testimiz ise Tomb Raider. Tomb Raider'da yüksek ayarlarda Full H D çözünürlükte ortalama elli dört nokta iki F P S aldığını görüyoruz. Maksimum aldığı F P S ise doksan sekiz nokta iki.
Far Cry'de ise en yüksek ayarlarda Full H D çözünürlükte aldığımız ortalama F P S değeri altmış bir, maksimum yetmiş dört, minimum elli. Gelelim P U B G'ye. Bol bol P U B G oynadım. Pek çok kişi P U B G'yi seviyor ve P U B G'yi bir kriter olarak göz önünde bulunduruyor. Tabii rekabetçi online oyunlarda en yüksek grafik detaylarını genelde kullanmıyor oyuncular. Çünkü o kadar çok detay oluyor ki düşmanı göremiyorsunuz. Ben de incelemeleri yaparken en çok ondan zorlanıyorum. Düşmanı bulamıyorum, göremiyorum. Tüm ayarlar yüksek şekilde Full H D çözünürlükte ortalama seksen doksan F P S gibi değerler elde ettik. Tabi yerine göre bu yüz yüz yirmi F P S'e kadar çıkabiliyor. Yerine göre anlık biraz daha düşebiliyor ama genel toplama bakacak olduğumuzda siz de zaten görüyorsunuz seksen doksan aralığında bir F P S değeri veriyor. Anlık takılmalar, yavaşlamalar ve aşırı ısınma ibareleri de yok. Fan, e, otomatikte çalıştığında da bilgisayar size ısınmadan kaynaklı bir yavaşlama sunmuyor. Fanını siz turboya alıp maksimum derecede de çalıştırabilirsiniz ama dediğim gibi bilgisayar soğutma sistemi anlamında buna çok da ihtiyaç duymuyor. Ve gelelim batarya performansına. Cihaz yüz elli wattlık bir adaptörle beraber geliyor ve yaklaşık iki iki buçuk saat aralığında tam şarj oluyor. Ürünün içerisinde üç hücreli kırk altı nokta yetmiş dört watt saat gücünde bir batarya var. üç hücreli bu batarya P C Mark Modern Office testinde bize üç saat on iki dakikalık bir pil ömrü verdi. Bu testi nasıl alıyoruz? Hemen onu da söyleyelim. Bilgisayar performans modunda, ekran parlaklığı en yüksek seviyede ve kablosuz bağlantılarda açık bir şekilde P C Mark Modern Office testini yapıyoruz. yüzde yüzden yüzde yediye kadar geçen süreyi, e, hesaplıyor ve sürekli arkada işlemler yaparak hesaplıyor. Bu da demek oluyor ki bilgisayarda, e, biraz daha düşük güç tüketen, e, işler yaptığınızda, ekran parlaklığını biraz daha kıstığınızda sizlere beş saat, hatta işleminize göre daha düşük güç tüketimli işler yapıyorsunuz, altı saate kadar pil ömrü sizlere vereceği yönünde. Yani genel olarak bakacak olduğumuzda bilgisayarın ben, e, fiyatına göre sunduklarını başarılı buldum. Hem ekranı güzel, hem kasası güzel. Kasasını kullandığınızdaki deneyimleri, modern giriş çıkış portları ve hadi bu bilgisayarı bu haliyle alsanız bile ileride size genişletme imkanı da sunuyor. üç tane hard disk, iki tane de RAM takabiliyorsunuz. RAM'i altmış dört gigabayta kadar çıkartabiliyorsunuz. Hani baktığınızda ben ürünün genel fiyat performans dengesini güzel bulduğumu söylemek istiyorum. Sizlerin görüşleriniz neler? Yorum yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.